Tonguç Akademi'den herkese merhaba değerli velilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Tonguç Akademi her zaman olduğu gibi yeni içerikler üretmeye devam ediyor. Biliyorsunuz kanalımızda daha önce çizgi çalışmaları videoları paylaşıldı. Öğrencilerimiz izlediler ve bazı zorluk yaşadılar. Ben de mini mini birlerimizin yaşadığı zorluklara evde ne gibi destekte bulunacağız buna değineceğim. Tonguç da geldiğine göre başlayabiliriz. Siz değerli velilerim biliyorsunuz öğrencilerimiz çizgi çalışmalarına geçtiler ve bazı zorluklar yaşayabiliyorlar. Yaşanılan zorlukların temelinde yatan sebep el kaslarının yeterince gelişmemiş olmasıdır. Bundan dolayı da kalem tutma becerileri zayıftır. Ve bu yaş gruplarının dikkat süresi çok kısa olduğu için uzun ve sıkıcı çalışmalar onları yorabiliyor.
Bugün çok yoruldum öğretmenim ya.
Merak etme Tonguç'cum, hep birlikte üstesinden geleceğiz. Öncelikli olarak çizgi çalışması neden önemlidir değerli velilerim, buna değinmek istiyorum. Biliyorsunuz çizgi çalışmalarımıza geçtik ve çizgi çalışmaları her zaman yazma becerisi temellidir. El ve göz koordinasyonumuzu geliştirir, dikkat süremizi arttırır, ince ve motor kas gelişimi için çok önemlidir. Sizler için çizgi çalışması örneği hazırladım. Verdiğim örnekte arımızı ne yapıyoruz değerli velilerim? Çiçeğine ulaşmasını sağlıyoruz. Çocuklarımıza da bu tarz hikayeleştirmeler yaparak çizgi çalıştırmalarımızı sevdirmelerini sağlıyoruz değerli velilerim. Bakalım buna benzer ne gibi oyunlaştırmalar var? Hep birlikte geçelim. Çizgi çalışmalarını hikayeleştirerek çalışmalarımızı evde oyunlaştırmış olacağız. Hemen örneğime bakıyorum ve bir tane Bay Meraklı görüyorum. Çocuklarımıza Bay Meraklı'yı düşürmeden karşıya geçirebilir misin diyoruz ve çizgi çalışmasını tamamlamasını sağlıyoruz. Ve evde yapabileceğimiz farklı etkinlikler olacak. Sizlere de örnek olması için bir çalışma hazırladım. Siz de evinizde temin edeceğiniz eşyalarla bu çalışmayı çocuklarınızla birlikte yapabilirsiniz. İhtiyacımız olan sadece bir tepsi ve içine doldurabileceğimiz kum. Kumumuz olmayabilir, belki sokaktan bulabilirsiniz ya da bulamadınız diyelim. Ne yapıyoruz? Toz şeker ya da un ile bu tepsimizi doldurabiliyoruz. Çizgi çalışması yapmak için ise kartonlara ihtiyacımız var. Hemen kartonlarımı da getirdim. Böyle şekilli şekilli çizgi çalışmaları yapıyoruz ve çocuklarımızdan yapmalarını sağlıyoruz. Mesela burada bir çizgi çalışmamız var. Hemen öğrencilerimizden bunu yapmasını istiyoruz.
Daha sonrasında siliyoruz. Sonraki çizgi çalışmasına geçiyoruz. Düz çizgiyi de yaptıktan sonra diğer çizgimize geçiyoruz ve çocuklarımızın bunların hepsini yapmasını sağlıyoruz değerli velilerim. Ya da sticker'la yol takibi oyununu oynayacağız. Nasıl oynayacağız? Biliyorsunuz ki bu yaş grupları sticker almayı ve stickerlarla oynamayı çok seviyorlar. Ve biz de onların o çok değerli olduğu stickerları çizgi çalışmalarına yapıştıracağız. Nasıl yapacağız? Bir çizgi çalışması belirleyeceğiz ve belirlediğimiz çizgi çalışmasının üzerine stickerlarını yapıştırmalarını söyleyeceğiz. Ve sonrasında da bu stickerlara basmadan çizgiyi tamamlayabilir misin gibi yargılarda bulunacağız. Öğrencilerimiz de tabii ki asla stickerlarını boyamak istemeyecekler. Videonun altında sizler için oluşturduğum bir link var kıymetli velilerim ve bu linke tıklayarak Tonguç'un çizgi çalışmalarına ulaşabilirsiniz. Evde çocuklarımızla ev ödevi etkinlikleri şeklinde yapabilirsiniz. Öncelikli olarak Tonguç'umuzun çizgilerini tamamlamasını istiyoruz. Evet, görüyorsunuz Tonguç'un kocaman bir kafası var. Bu çizgileri yaparken de tabii ki hikayeleştirmeye devam ediyoruz. Daha sonrasında da burada da Tonguç'un uzamış bir saçları var şeklinde yönergelerde bulunarak çizgileri tamamlamasını sağlıyoruz. Daha sonrasında ise makas yardımıyla kesmesini isteyerek motor becerilerini de geliştirmiş oluyoruz değerli velilerim. Evet, oyunlarımızı oynadık, etkinliklerimizi yaptık ve sizlerden ufak bir ricam olacak. Bu yaş grupları biliyorsunuz çabuk yorulabiliyorlar. Biz de bunlar için ne yapacağız? Tabii ki dinlenmelerine izin vereceğiz. Yorulduklarında hemen ara veriyoruz. Mesela 10 dakika çalıştık ve hemen arkasından 2-3 dakikalık molalar veriyoruz. Mola verirken aynı zamanda el gevşetme hareketleri yapabiliriz. Çünkü çocuklarımızın elleri ve parmakları çok fazla yorulacak ve çalışma sonrası bu egzersiz onları biraz olsun rahatlatacaktır. Unutmayalım ki bu tarz kısa çalışmalar uzun ve verimli sonuçlar almamızı sağlayacaktır. Ve son olarak öğrencilerimizin çalışmasını yaparken bizlerin de yapmaması gereken kurallar var. Lütfen sizlerden ricam bu kurallara dikkat edelim. Biliyorsunuz ki uzun ve sıkıcı çizgi çalışmaları öğrencilerimi çok fazla yoracaktır ve hata yaptığı zaman eleştirmek onların motivasyonunu düşürecektir. Yorgun olmasına rağmen devam etmek ise isteksizliğe yol açacaktır. Lütfen bunlara dikkat edelim. El birliğiyle çocuklarımızın yanında olarak destekte bulunalım.
Evet velilerim, öğrencilerimiz bu süreçleri çok güzel bir şekilde atlattıktan sonra okumaya geçecekler ve okumaya geçtikten sonra da İlk Soru Bankam kitabı sizlerin olmazsa olmazı olacak. Lütfen kitabımızı almayı unutmayalım. Videomuz bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomuzda A sesini hissetme, okuma ve yazmadaki zorluklarından bahsedeceğim. Evde ne gibi etkinlikler yapabiliriz? Bunlara değineceğim. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizler için yeni açmış olduğumuz Tonguç Veli Akademisi Instagram hesabını takip ederek soru ve önerilerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın değerli velilerim.